O- orada bir hareket var. Ha, şu an hareketleniyorlar, orada bir şey var.
Bence yakından bakalım, gidelim yakına.
Ya Asiye saçmalama ya, ne konuştuk? Oturacağız, bekleyeceğiz, başka hiçbir çaremiz yok.
Of. Ne olur yaşıyorsun, ne olur bir şey olmasın.
Yaşıyor. Yaşıyor çabuk.
Sedyeyle taşıyorlar, tamam. Tamam, yaşıyor, hala yaşıyor.
Oh, şükürler olsun.
Ya of, ben ölecek falan zannettim, yemin ederim ya.
Siz hastayla acile gidin. Biz detaylı için hastane polisiyle irtibata geçiyoruz.
Yaşıyor. Yani çok şükür yaşıyor da... Emir yaşıyorsa biz bittik demektir.
E, Emir ölmedi. Polisler hala bizi suçlu bulur mu? Biz, biz suçlu muyuz?
Öldürmedik ama öldürmeye teşebbüs ettik. Bundan yargılayabilirler gayet.
Ama biz onu öldürmek istememiştik ki.
Ben yaptım. Ben yaptım. Benim arabam çarptı. Ben yaptım. Benim suçum. Ben çarptım orada.
Saçmalama lütfen, bak senin bir suçun yok, böyle düşünme. Bir suçlu varsa hepimizin suçu. Ben bayıltıcı sprey sıktım. Asiye anahtarı aldı yürüsün diye, cezasını çeksin diye. Yani biz nereden bilecektik ki böyle olacağını?
Ha, polisler. Emir acaba adımızı polise verir mi?
Verir tabii. Emir bu.
Ha bir de suya düştüğünde baygındı çocuk. Yani biz ona yanlışlıkla çarptığımızı bilmiyor. Kesin bilerek onu ittiğimizi söyleyecek.
Hatta üstüne de ekler bu. Elim ayağımı bağladılar, öyle attılar suya der.
Peki şimdi ne yapacağız yani? Biz buhar olup uçamayacağımıza göre şu an ne yapacağız?
Ay kızlar ya. Bütün bunlar benim suçum yani. Emir'le bizim aramızda geçen bir kavgadı. Sizi de bulaştırdım. Ya çok özür dilerim ya.
Sen de böyle olacağını bilemezdin ki, özür dilemene gerek yok. Bak biz seni yalnız bırakmayacağız bundan sonra. Olmadı Doruk'la Ömer'e de söyleriz, ne bileyim.
Saçmalama Asiye. Hiç kimseye söyleyemeyiz yani. Bak yeterince kavga dövüş oluyor zaten. Görmüyor musun yaşadığımız şeyi? Ömer ve Doruk'a söylersek onlar yeni bir kavga yaratacak. Söyleyemeyiz, tamam mı? Kızlar ya şimdi konuşun ya da sonsuza kadar susun, tamam mı? Hiç kimseye hiçbir şey söylemeyeceğiz. Ben söz veriyorum.
Söz veriyorum. Söz.
Asiye.
Söz. Polis gelecek olsa gelirdi değil mi bu saate kadar?
Emir'in ne zaman ne anlatacağına bağlı sanırım. Özge'yi mi arasam ya? Ay harika, saçmalama. İyice belli etmiş olursun. Gelen giden yok değil mi? Polis falan.
Hayır harika. Ne olur böyle bir şey söyleme. Polis gelirse biterim ben. Oradan bile duyarsın ağlama sesini.
Polis gelmez değil mi? Ben de sizi bekliyorum. Nerede kaldınız diye tam arayacaktım.
Günaydın.
Günaydın. Ee, kızlara gelince haber verin demiştim de ondan.
Kızlar geldim ben.
Siz iyice kanka oldunuz ha.
Olduk yani, niye olmayalım ki?
Ya yok tabii oğlum, sıkıntı yok. Hayırlı olsun.
Hadi gidiyoruz biz. Kızlar ben bütün gece hiç uyumadım ya.
Ben de.
Emir geldi mi acaba okula ya?
Bilmiyorum, en son acile kaldırmışlardı. İnşallah kötü bir şey olmamıştır değil mi?
Yok yok, olsa duyardık bence.
Geldi bizimkiler.
Günaydın. Bu sabah çok değişik bir okula giriş oldu böyle ya. Çok cool bir girl band gibisiniz.
O ne?
Şarkıcı kızlar grubu yani.
Yalnız böyle filmlerdeki kötü kız çetelerine de benziyorsunuz ha. Hani böyle bir suç işlerler, burunları beladan falan çıkmaz ya. Öyle bir vibe aldım ben sizden.
Ay Allah korusun.
Haydi içeri gidelim, haydi yeter.
Şey, benim kızlarla bir şey konuşmam gerekiyor da siz girin içeri.
Ben... Ben büyük bir alışveriş yapacağım. Kızlara da fikirlerini soracağım. Onların fikirleri benim için önemli. Öyle.
Aynen, siz içeri girin, biz sonra geliriz.
Nasıl yani, dördünüz alışveriş mi konuşacaksınız?
Ay evet doğru, korktun mu, ne oldu ya? Yani ben Asiye'yi yemeyeceğim, merak etme.
Canım bir şeyden korktum falan yok. Şaşırıyorum sadece.
Ay, şaşıracak da bir şey yok mu? Alışveriş benim çok sevdiğim bir alan zaten. Onu konuşacağız.
Yani olabilir, haklısın tabii.
Biz o zaman şuraya doğru gidelim kızlar. Orada bir yer buluruz, bakarız. Hadi görüşürüz.
Evet, içeride görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Ay kızlar sepete şey eklemiştik biz, neydi o ya?
E madem öyle biz de birlikte takılalım o zaman ha.
Takılalım bakalım.
Ee, sen gerçekten bir şey mi soracaktın?
Evet. Şimdi polis gelirse biz ne diyeceğiz? Yani bir fikri olan var mı?
Bence ne olduysa tek tek anlatacağız. Başka seçenek yok.
Oldu. O zaman bizi tutuklarlar.
Evet ve muhtemelen de sizin aileleriniz en iyi avukatları tutacak olan biz olacak. Hapishane duvarlarına çizik atacağız Asiye'yle.
Ya Aybike saçmalama ya, öyle bir şey olmaz. Hem bizim kötü bir niyetimiz yoktu ki. Harika yaptıklarını sen de biliyorsun. O başlattı. Bence bunları anlatırsak bize kimse bir şey yapamaz.
Tamam Asiye de şahidimiz yok ki. En azından birbirimizden başka şahidimiz yok. Ya bu işin içinden yarasız çıkma ihtimalimiz bizim yok.
Vallahi stresten karnım ağrıdı ya.
Kızlar! Ne yapıyorsunuz ya siz burada böyle? Ha? İki saattir izliyorum sizi, şuradan toplanmışsınız burada. Suç işlemiş gibi hepiniz. Ha? Yine ne hinlik peşindesiniz bakayım? Bakmayın ya öyle suratıma. Hani hepiniz bir olup kankamı suya atmışsınız ya. Siz benim bunu duymayacağım falan mı sandınız ya? Ha? Ama bir şey diyeyim mi? Yani demediniz mi ya? Hiç mi vicdanınız sızlamadı? Acaba bir şey olur mu bu çocuğa falan diye düşünmediniz mi yani? Ama gerçekten çok sağlam hareket. Yani ben bile bu kadar kötü olamam. Takdir ettim.
Ne diyorsun? Anlamıyoruz ki yani, biz suya falan atmadık ki.
Diyorsun. O zaman neden şu anda Emir hastanede, komada? Ha? Niye sürekli kalbi duruyor? Neden doktorlar yeniden çalıştırmak için uğraşıyorlar? Keyfinden mi?
Ne saçmalıyorsun sen be?
Hani siz bir olmuşsunuz, çocuğu bayıltmışsınız, sonra da suya atmışsınız ya. Sonra polisler gelmiş, kurtarmışlar, hastaneye götürmüşler. İşte orada komaya girmiş. Sürekli kalbi duruyormuş. Yeniden çalıştırmak için de uğraşıyorlarmış. Ölüp ölüp diriliyor yani. Ölüp ölüp diriliyor. Hı hı. Ya ben bir şey merak ediyorum. Siz hepiniz şöyle bir salim kafayla oturup düşündünüz mü? Ha? Dediniz mi yani acaba bu çocuk ölürse biz kaç yıl yeriz, ne kadar yatarız falan dediniz mi? Yani bir tahmininiz falan da mı yok hiçbirinizin? Ben size söyleyeyim. Çok yersiniz. Hem de bayağı çok.
Durumu kötü mü hala şu an?
Güya vicdanlıyım diyorsun yani. Ya bir şey diyeceğim. Ben sana bu vahşeti hiç yakıştıramadım ya. Yani şunları anladım da sen hiç yakıştıramadım.
Tamam uzatma. Doktorlar ne diyor onu söyle.
Doktorlar. Olur da buradan yırtarsan, yani olur da buradan kurtulursan ki bence çok zor. Git sana bunu yapanlardan hesabını sor diyor Aybikciğim. Anladın?
İşte geldim. Ne habersiniz? Hesaplaşmak için hazırım kızlar. Ne oldu ya? Hortlak görmüş gibi oldunuz hepiniz, hayırdır? Korktunuz mu? E normal tabii. Eşyalarınızı bırakın. Alt katın koridorunda buluşalım, konuşalım. Böyle ulu orta yerde olmasın bu konuşma. Ne dediğimi duymadınız mı kızlar? Hadi!
Başkan gergin. Hadi, hadi, hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.